Bu tavuklar yemek için değil hobi için satılıyor. Aksaray'da gezen tavuk satışı yapan satıcı Talip Kaya, hobi olarak tavuk yetiştiriciliğinin de yapıldığını belirterek, "Şu an fiyatı beş yüz Türk Lirası diyoruz, pek fiyatı artmaz. Bunu şimdi meraklı olan insana verebilirsin, değerinde gider ama meraklı olmayan insan için değeri yoktur bunun" dedi.
Ben Talip Kaya. Bunlar gezen tavuk. Köylünün birebir yetiştirdiği organik tavuk bunlar. Ben Gücünkayalıyım, köydeyim, Gücünkaya'da yerim. Bu dark Brahma geçer. Tabii bunun meraklıları var, hobiciler var, bunu besleyen arkadaşlar var. Bu bahçede gezsin ya, bunun görüntüsü yetiyor zaten. Bunu seven arkadaşlar var. Bunu herkese satamayız zaten. Bunu hastası olacak, besleyip seven insan olacak ki onlara vereceğiz bunu. Bu şu an fiyatı beş lira diyoruz. Ya pek fiyatı artmaz ya. Bu şimdi e, meraklı olan insana verebilirsin. Değerinde gider ama meraklı olmayan insan için değeri yoktur bunun. Tabii canım, kesip yiyebilir. Çünkü organik hayvan kendi yerinde, kendi evinde büyüdüp yetiştiği için yani belli bir yaşa gelir, hayvan ölmeden, telef olmadan kendi kesip yiyebilir. Ben aşağı yukarı on yıldır yaparım bu işi. Şükür elhamdülillah. Ama bahar havası gibi değil yani. Baharın daha hızlı oluyor tavuk satışları. Şimdi bahar gibi değil, yaz günü olduğu için pek talep olmuyor. Kendi yetiştirdiğim de var, alıp sattığım da var. İran bej tavukları dedikleri. Onlardan yok. Geçen hafta vardı, verdik.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.